Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma, videoma, terasıma hoş geldiniz. Bugün camları sileceğim canlarım. Evdeyim, izinli günümde bile çalışıyorum gördüğünüz gibi. Bayramda hep çalıştığım için arkadaşlar camlarımı silememiştim. Terasıma hiç temizlik yapamamıştım. İçeriği yapıyoruz, dışarı kalıyor arkadaşlar. Şöyle terasımı da tümden bir göstereyim sizlere de. Dallarım neye açmaya başladı gayrı arkadaşlar. Şunlara da çilek diktim. Şöyle sizlere iyi izlemeler, bana da kolay gelsin. İnşallah rüzgar düşürmez sizleri arkadaşlar. Tamamen alıyor değil mi? Şuradan başlayacağım. Bulaşık deterjanı döktüm sadece arkadaşlar.
Şundan da arkadaşlar terasımı camlarını sildim, perdeleri yıkadım. Güzel olmuş mu arkadaşlar? Bu tarafı böyle. Şöyle kalan şu çiçeğimi de koydum canlarım. Masamın üstüne. Çok güzel gülleri. Bin kere maşallah. Evet, bu tarafı da böyle yaptım arkadaşlar. Yazın Allah'ım nasip ederse otururuz inşallah arkadaşlar. Çiçeklerimin arasında kahve ve çayımı içerek. Neden olmasın değil mi arkadaşlar? Bir günüm var arkadaşlar. O da temizliğiyle geçti canlarım. Yapacak bir şey yok. Evet. Bu da farklı bir kalanşom arkadaşlar. Çiçeklerim. Evet. Allah'ım güle güle kirletmek nasip etsin. Cümlemizine, sizlerle arkadaşlar vlog çekerek Allah'a şükür Rabbim sağlığımızı, sıhhatimizi versin arkadaşlar. Çoluğumuzla, çocuğumuzla dertlerden, kederlerden uzak tutsun inşallah. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, benim vlogumda kalın. Abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka vlogda görüşmek üzere.